Hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın, Şehir Belediyesi ve İzmir
Geçen yıl çok kötü orman yangınları yaşadık ve ondan sonra kendimize biraz daha fazla görevler tanımladık. Yeni itfaiye eri olarak pek çok arkadaşımız aramıza katılıyor. Yeni araçların alımı için bir süredir uğraşıyoruz. Artık son aşamasına geldik. Çok yakında arazi tipi söndürme araçları da dahil, böyle robotik söndürme araçları da dahil pek çok yeni ve modern yangın söndürme aracını filomuza katacağız. Yangın söndürme tankerlerini de dağıtıyoruz. Diğer taraftan yangın eğitimi veriyor arkadaşlarımız. Bir tarafta iklim krizi var. Kuraklık ve aşırı sıcaklar yangınların kolay çıkmasına sebep oluyor. Geçen yıl olduğu gibi yerleşim yerlerine de sıçrayabiliyor bu yangınlar. Yaşamımızın içerisinde her zaman yangın riskini düşünerek gerekli önlemleri alma bilincine, sorumluluğuna sahip olmalıyız. Bize çok çalışmak yakışır diyoruz. Ama İzmir'e de bilinçli olmak yakışıyor. Hasan Tahsin'i andık. Oradan geliyorum. Cumhuriyet'in kuruluşuna temel olmuş olan o kuruluş hikayesinin başladığı ve bittiği yer o şehirdeyiz. Atatürk'ün muhtemelen Türkiye'de en sevdiği şehirdeyiz. Değerleri açısından eşi benzeri olmayan bir şehirdeyiz. Herkes bilinçli olmalı, sorumluluğunun gereğini yerine getirmeli. Belediye halkıyla kenetlenmiş bir şekilde bu şehre, bu şehrin değerlerine sahip çıkmaya devam edecek.
İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi üretenleri ve yöneticileriyle ülkemiz ekonomisi için çok büyük bir katma değer ve İzmir ve Çiğli için çok büyük bir şans. Yerel yönetimlerle şehire güç verenler el ele verdiğinde çok kıymetli bir iş ortaya çıkıyor. Demek ki el ele verildiğinde aşılamayacak hiçbir sorun olduğunu biz buradan Cemil Başkanımız ve AOSB nezdinde tüm İzmir'e gösterdiğimizi düşünüyorum.
Bölgemiz için hayati bir öneme sahip bir yatırımı hep birlikte hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşa edilen bu yeni itfaiye binası sadece bir yapı değil, aynı zamanda bölgemizdeki işletmelerin güvenliği ve üretimin sürdürülebilirliği açısından da stratejik bir adımdır. Son bir yıl içerisinde bölgemizde yaşanan büyük çaplı sanayi kazalarının neredeyse tamamı yangın ve patlamalardan kaynaklanmıştır. Saniyelerin bile kritik olduğu bu tür durumlarda yangına en kısa sürede en uygun ekipmanla müdahale edebilmek hayati öneme sahiptir.
Şimdi uluslararası itfaiye kurtarma sporlarına katılmış olan sporcu personelimiz kurtarma operasyonları kapsamında kulede ip ölçü sistemini kurarak kazazedeyi güvenli bir şekilde aşağı indiriyor. Bir olayda nasıl organize hareket ettiğini göstermektedir. Evet, kazazedemiz başarıyla indirildi. Şimdi sahada görevli olan AFSA ekipleri ilk müdahaleyi yapacak. Harekatımız sona ermiştir. Emeği geçen tüm ekiplere teşekkür eder. Yangınsız, kazasız
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Su altı görüntüleme cihazımız 300 metreye kadar dayanıklı 170. Sağ olun herkese. Sağ olun.
Ege bölgesinde sertifikalı sadece iki köpek var, o da bizde.